Hatice Kaya, Uşak Sivas'ta Tatar kasabasında çiftçilik yapmaktayım. Ben bir, ben üç çocuk annesiyim. Cumhurbaşkanım, hangi faize karşısınız? Ben bu traktörü iki bin on beş yılında Ziraat Bankası'ndan yüzde sıfır beş faizle aldım. Siz saksıda toprak varsa onu da ekin dediniz. Tarım Kredi'den gübre, mazot, tohum aldık. Tarlalara fasulye ektik. Mahsulü don vurdu. Mahsul para etmedi. Tarım Kredi'ye ödeyemediğimiz borcu yüzde yetmiş bir faiz uygulandı. Şimdi beş yılda borcunu ödediğim bu traktörü Tarım Kredi Kooperatifi elimden aldı. Tarım Kredi'ye yüzde yetmiş bir faiz uygulanıyor. Haberiniz var mı? Haberiniz yoksa haberiniz olsun. Bugün Tarım Kredi Kooperatifine yüz on sekiz bin çiftçinin yüksek faize maruz bırakılıp avukatların kıskacında. Haberiniz var mı? Haberiniz yoksa haberiniz olsun. Mazot alamadık, gübre alamadık, tarlaları ekemedik, tarlalarımız boş kaldı. Haberiniz olsun Sayın Cumhurbaşkanım, saygılar.